Don't be afraid.
Ya burası benim savaştığım alan. Gel. Gel şunun ağzına sıçalım.
Hiçbir şey yok etrafta lan. Sen temizlediğin için mi?
Ha, yok direkt boss bu ya. Zaten yok. Kanka bu yere yumurta atıyor. Etleri kestikten sonra yumurtaları hemen kesmen lazım.
Tamam.
Şey taş olduğunda da suratına vurman gerek.
Guide my hand.
Ha ben niye giremiyorum? Aa, ha. Aa, ikimiz olduğumuz için daha fazla et var sana.
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Bak arkanda yumurta bak. Şu.
Burada da var. Bunlar da yumurta değil mi?
Evet. Dur ben tanıtlayacağım onu. Vur lavuğa.
Ha ne olacak şimdi?
Suratına. Benim burada anladığım suratı yani. Arkasında yumurta varmış.
Allah.
Öleceksin galiba.
Yok. Yok. Ha vur lavuğa.
You will be judged.
Canı gitmiyor bunun niye ya? Şeyler mi heal'lıyor bu çıkan böcekler mi heal'lıyor?
Büyük ihtimalle. Aa, yine attı.
Kaya.
Yine taş oldu ya. Ha, yukarı gitti. Ben tantlayacağım bunları şimdi.
I am the blade of shadow.
Çık oradan. Yumurta attı.
Kilimi dodge'ladı şerefsiz.
Yumurta attı. Arkada yumurta varmış.
Nerede arka?
Aa gitti lan. Sanki yumurta var.
Temizledim yumurtaları.
I don't know what it is that you found,
Aha kestik.
Yeah.
but I can feel its power even through our link.
Baba 5 level.
Aley be.
Bring it to Lord Halar as quickly as possible.
Aç kutuyu aç.
Açtım. Baba herkesi solladı.